Hocam hoş geldin hocam.
Aleyküm selam Ertem, ne haber?
İyiyim hocam benim. Bak 11 dakikadır bekliyorum diyor yayını diyor arkadaşlar.
İyi yapıyorlar. Ne yapıyorsun? İyi misin Ertem?
İyiyim canım hocam, siz nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim.
Hocam
Heh.
neler söyleyeceksin? İlk yarı ve ikinci yarı. Bir kere şuradan başlayalım mı Ahmet Hocam? Bir şöyle bir puan durumunu bir vereyim. Puan durumu bir ekrana gelsin.
Getir bakalım.
Portekiz 6 puan. Gana 3 puan. Güney Kore ve sonrasında Uruguay. Ne diyeceksin hocam?
Portekiz çıktı. Garanti çıktı. İkinci takım kim olur? Gana bir puan olursa alabilirse olabilir.
Gana
Yani Portekiz çıktı. İkinci takımda sanki Gana olur diye düşünüyorum. Niye? Portekiz son maça belki biraz dinlenmek amacıyla yedek kadroyla çıkar. Ronaldo'yu falan oynatmayabilir. Niye oynatmaz?
doğru.
Yorulmasın, dinlensin diye. Çünkü kolay değil. Daha önlerinde maçlar var. Dolayısıyla Gana kazanabilir veya bir puan alabilir. O da yetebilir. Yani sanki Portekiz'de Gana çıkacak gibi bir düşüncem var benim.
Aynı fikirdeyim. Lütfen Beyaz Futbol ve Derin Futbol'dan siz de yazabilirsiniz YouTube kanalımızdan. Burada maçın adamı hocam sanki Bruno Fernandes değil mi hocam?
Sanki değil, kesinlikle. Ne sanki?
Zaten
Tartışmasız Bruno Fernandes. Adam iki tane gol attı kardeşim.
muhteşem oynadı. Muhteşem. Muhteşem. Şimdi geçelim şu meşhur konuya. Bak bu kadar yakınlaştırdım hocam. Değmiyor ya. Hocam değmiyor yani.
Değmiyor. Değmiyor.
Yani şurada bak tek tek göstereceğim şöyle. Bir pozisyonda böyle. Ben ilk anda anladım biliyor musun hocam?
Ben de huylant oldum ama sonra çok dikkatli baktım. Tabii senin gibi yaklaştıramadım ama gol Cristiano Ronaldo'nun değil. Gol Cristiano Ronaldo'nun değil.
Bruno Fernandes'le kucaklaştılar sonrasında. Bakın pozisyonlar bunlar. Hani net bir kafalarda soru işareti oluşmasın. FIFA son golü kime yazdı? Bruno Fernandes. Evet, gelelim bu konuya.
Fernandes.
Şimdi hocam
Pardon, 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 ben yanıldım. Gana Uruguay oynuyor.
Gana Uruguay doğru.
Gana Uruguay oynuyor. O Gana, Uruguay, evet Gana. Ha, şimdi çok farklı şey oldu. Uruguay Gana'yı yenerse o zaman Uruguay da gidebilir.
Bir dakika.
Güney Kore ile oynuyor. Portekiz Güney Kore ile oynuyor. Güney Kore, ya bir şey söyleyeyim mi sana? İkincilik çok iki Portekiz birinci olur da ikinci için hepsinin şansı var.
Portekiz, Güney Kore. Uruguay, Gana. Uruguay Gana'yı yenerse 4 yapıyor.
4 yapıyor. Güney Kore Portekiz'i yenerse 4 yapıyor.
Evet. Güney Kore.
Karışık bir grup bu.
Uruguay Güney Kore 0-0 bitti. Averajlara baktığımızda -1'e -2 Güney Kore. Şimdi tabii son maçlar hocam. Son maçta belli olur.
Güney Kore kazanmak zorunda. Portekiz'i yenmek zorunda.
Tabii. İkisi de yenmek zorunda. İkisi de yenecek hocam. İkisi de yenmek zorunda. Ama Gana
Mikail, ne haber evlat? İyi misin canım kardeşim?
yani bir puan aldığı anda, Gana bir puan aldığı anda herkesi götürüyor hocam.
Öyle görünüyor. Evet. Sanki Gana çok, yani Portekiz ve Gana çıkacak gibi bir his var içimde.
Portekiz Gana daha çok olacak gibi geliyor hocam. Şimdi Bruno Fernandes'le aralarında her şey hallolmuş gibi gözüküyor. Arkadaşlar kucak kucağa sarılıyorlar. Tabii çok da normal. Bu arada statta şöyle bir şey de yazdı. Gol Bruno Fernandes'in diye bir hafif homurdanmalar falan da oldu böyle hocam, çok tuhaf bir şekilde. Dünya Kupası'nda bu sezonun seyirci sayısı en yüksek maçları. Messi Meksika 88.966, Ronaldo Uruguay 88.600. Böyle de bakılabilir değil mi hocam?
Tabii millet, demek ki millet Messi'yi, Ronaldo'yu seyretmek için statları dolduruyor. Tabii bunların hepsi Arjantin ve Meksika taraftarı değil. Katarlı insanlar da geliyorlar onları izlemek için. Mantıklı.
Ya enteresan bir maç. Ya enteresan hocam gerçekten, ama iki takımın maçlarını heyecanla bekliyoruz Ahmet abi. Ahmet hocam.
Doğru söylüyorsun. Evet, doğru söylüyorsun.
Heyecan. Bak hocam bu arada bir şey göstereceğim. Schweinsteiger Brezilya maçında, Brezilya-Almanya maçında yorumculuk yapıyor. Çok enteresan ya.
Nesi enteresan?
Ya bana enteresan geliyor hocam ya. Yani maçlarını anlattık o kadar, artık yorumculuk yapıyor. Yani yaşlı galiba.
Öyle.
Schweinsteiger değil mi? Yanlış değil tabii, Schweinsteiger.
Sebastian Schweinsteiger.
Bastian Schweinsteiger. Hocam bak Global TV. Bunun gibi 7-8 tane daha var yanlarında. Brezilya'nın ve dünyanın en büyük televizyon kanallarından biri. İnanılmaz bir televizyon. Bir orduyla gelmişler hocam. Ordu ordu. Bak bizde kimse gidemiyor bizim Türk televizyonlarında kolay kolay. Orduyla gelmişler. Şimdi maçın en kritik anlarından birisi. Şimdi hocam bir kere bir gazeteci olarak, televizyon gazetecisi olarak bunu ben vermek zorundayım. Veriyorum da. Bir LGBT bayrağı. Arkasında İranlı kadınlara özgürlük. Önünde
Saygı, saygı. İranlı kadınlara saygı.
saygı. İran burada Ukrayna'yı kurtarın diyor önünde hocam.
Evet.
Superman tişörtü giymiş. Ve İranlı Bak enteresan bir şey. Maçın hakemi İranlı. Yönetmen iki kere bilerek, normalde vermez, tribünleri gösterir. Bilerek hem İranlı yönetmeni gösterdi, işte İranlı maçın hakemini gösterdi. Hem de bu adamı gösterdi. Şimdi çok tuhaf geldi. Bilinçli bir şekilde gösterildi. Şimdi sahaya girmiş, beni ilgilendirmez. Hani bu adam LGBT falan bilmem, İranlı mı bilmem, Ukraynalı mı bilmem. Elinde LGBT bayrağı. Ama tuhaf olan yönetmenin, Katar'da bulunan bir yönetmenin, maçın yönetmenin iki kere bunu bile bile göstermesi. Bile. Ben bunu eleştirmiyorum, beni ilgilendirmez. Ama normal maçlarda hiçbir şekilde gösterilmez. Bu konuyla ilgili bir yorumun var mı hocam?
Var tabii. Katar'da belki, Katar devlet doktrininde belki İran'daki özgürlük hareketlerini destekliyor olabilir. Değil mi?
Doğru, şahane bir yorum. Evet. Evet. Olabilir. Bunu da verdik. Şimdi geçeceğiz nereye? Yarınki maçı da konuşacağız. Söylüyorlar.
Hayır, verilen penaltıyı kabul ediyor musun?
Penaltıyı mı?
Hmm.
Hocam biz benim oğlanlarla çok konuştum onu. Ömer'le ve Kerim'le çok konuştum. Kerim diyor ki baba diyor destek eli diyor Ömer. Bence penaltı değil diyor.
Ben de aynı görüşteyim. Bence de penaltı değil. Çok pis bir, çok, çok pis bir pozisyon.
Allah Allah.
Ama bana sorarsanız hoca sen bu penaltıyı verir miydin? Ben vermezdim. Hele hele VAR müdahalesinin hiçbir gereği yok. Ben vermezdim. Ama öyle bir sıkıntılı durum ki versen dert, vermesen dert. Hani böyle gri değil aslında pozisyon. Gri değil. Bence penaltı değil de ama kötü. Kötü bir pozisyon. Hakem için kötü bir pozisyon. Ben vermem bu penaltıyı açık olsun.
Sevgili Beyaz Futbol ve Derin Futbol YouTube izleyenlerimize de soralım. Onlar ne diyorlar? Yazsınlar yorumlarını lütfen. Penaltı mı Ronaldo'nun pozisyonu?
Burada ben görüyorum.
Trabzonspor'da
Arkadaş aşağıda görüyorum. Bölünmüş durumdalar. Yarı yarıya bölünmüş durumdalar. Bizi izliyor.
penaltı mı değil. Evet yani hocam çok enteresan, çok tuhaf, çok garip bir mücadele. Portekiz bir ara böyle durdu. Yani Rocky ile Ivan Drago'nun dövüşü gibi böyle Rocky böyle durdu, dayak yedi ya böyle Uruguay bayağı bir dövdü bir 10 dakika falan. Sonra
Hayır bir dakika. Lopez'in vurduğu şut direkten dönmese 10 santim içeri gitse maç 1-1 biter.
Max Gomez.
Evet.
Trabzonspor Gomez'in değil mi hocam?
Evet.
Bak kesin diyenler var, yok diyenler var.
Şimdi bak kardeşim, penaltı diyenler var, penaltı değil diyenler var. Kimi diyor ki elini nereye saklasın diyor. Biri diyor ki bilinçli oynadı diyor. Topun gidişini kesti diyor falan. İşte ne diyorum size? Çok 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 kritik ve pis bir pozisyon. Ama ben inceledim, baktım, baktım. Ben olsam vermem.
Ben olsam vermem kardeşim. Ha, veren adama da niye verdin, katlettin maçı diyemem. Pis bir pozisyon. Oo Hatay. Merhaba kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Peki İran'da hakemi nasıl buldun? Ya bir daha söylüyorum. Şu Cüneyt Çakır olsa var ya hocam. Bak Cüneyt bu Dünya Kupası'nın içinden geçerdi yönetimiyle ya.
Ne? Cüneyt mi?
Evet hocam ya. İranlı hakem ya. Kim bunlar?
İranlı hakem çok iyi maç yönetti ama şanssızlığı son pozisyon. Şimdi son pozisyondan dolayı Allah'tan maç 1-0 iken 2-0 oldu. 0-0 iken o gol penaltıyla 1-0 olsaydı Uruguay şu anda inletiyordu dünyayı. İnletiyordu. 1-0 iken 0 oldu 90'da.
Uruguay.
Hani Uruguay fazla vıdı vıdı yapmaz ama ben İranlıyı finale düşünüyordum. Eğer finali finalden uzaklaşacaksa bu akşamki penaltı nedeniyle uzaklaşabilir. %100 de uzaklaşır demiyorum.
Peki. Hocam
Gol Ronaldo'nun değil çocuklar. Gol Ronaldo'nun değil. Defalarca baktık. Ertem abiniz de yaklaştırdı.
gol Ronaldo.
Ronaldo'ya çarpmıyor top. Temas etmiyor.
Şimdi hocam bir diğer konuya geçeceğim. Hanımefendi Hırvatistan eski güzeliymiş modeli. Bu hanımefendi ve yine aynı hanımefendi Hırvatistan güzeli çok konuşuluyor. Katar'da çok konuşulan isimler. Yine bir Güney Koreli var. O Güney Koreli arkadaşı da hanımefendiyi de göstereceğim. Ama bulabilirsem göstereceğim. Evet. Güney Koreli
Şimdi bu Güney Koreli ile bu Hırvat kız aynı değil.
değil tabii.
Hırvat kızınki provokasyon. Böyle bir şey yok kardeşim. Maça böyle gidemez. Olmaz.
Böyle bir şey yok.
Ha sana ne derseniz bana ne diyemezsiniz çünkü bırakın Katar'ın bir Müslüman ülkesi olması, şeriatla yönetiliyor olması falan, onları kenara geçin. İngiltere'de bile maça böyle gidemezsiniz. Gitmemelisiniz. Ha, giderseniz suç mu? Değil. Ama gitmemelisiniz. Bir başka bir şey söyleyeyim size. Diyelim ki Türkiye'de Ramazan var. Ramazan. Herkes oruç tutuyor veya hiç kimse fark etmez, beni ilgilendirmez. Ben gider lokantada yemek yerim, kimseye hesap vermem. Ama elimde bir döner ekmekle İstiklal Caddesi'nde, Aksaray'da vatandaşın içinde yiye yiye geçiyorsam kanuni hakkım mı? Evet. Ama bunun adı provokasyondur. Provokasyondur. Bu kızda bir şey yok. Bu kızlara ben olsam böyle gelmem Katar'da. Ya diyor ki devlet yapmayın diyor ya. Bizim de bir kurallarımız var diyor. Ya bu kabul edilemez ama bu kız kabul edilemez. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne abi? Ayıptır ya.
<laughs>
Yani açık konuşayım, bu kıyafet ancak pavyonda giyilir.
Düşünsene. Hocam maçı seyredememişlerdir biliyor musun? Bence maçı seyredememişlerdir. Yani şu Dünya Kupası kadar bekliyor.
Ya
Maçı seyredememişlerdir.
hoş değil yani, hoş değil yani işte o da şöhret olmaya çalışıyor kız da be kardeşim. Eski model azıcık şeyi gitti. Sen söyle bana. Havası, reytingi gitti. Dünya çapında bir hava yapayım dedi. Ya olur mu kardeşim?
Hocam
Bu ayıptır ya.
bu arkadaş topu kesmiş mesela hanımefendi.
Problem yok. Bu aslan. Bu aslan. Topu geçmiş kafasına motosikletçi gibi olmuş. Güzel ama bu olmaz abi.
Hocam bu arada Katar Emirliği, daha doğrusu Katar hükümeti, Katar neyse işte bu hanımefendiye hapis cezası falan bile düşünüyormuş bak.
Olmaz.
Çok ciddi. Twitter'da, sosyal medyada, ulusal basında ve dış basında da yazıyor.
Ya o
İnşallah olmaz.
zaman da Katar hata yapar. Bence Katar şunu yapmalı. Bayan polislere demeli ki hanımefendi bir daha böyle dolaşırsanız sizi tutuklarız, sınır dışı ederiz. Maçlara devam edin ama adam gibi giyinin derim ben Katar yönetimi yerinde olsam.
Peki. Hocam geldik. Evet. Gana'yı konuştuk. Geçiyoruz, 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 geçiyoruz. Brezilya maçıyla ilgili olarak neler söyleyeceksin hocam? Brezilya'nın grubuyla ilgili olarak Brezilya maçından konuşalım biraz.
Brezilya yürüye yürüye İsviçre'yi yendi. 60 dakika rolantide aldı verdi, aldı verdi, aldı verdi. Son 30 dakika biraz vites yükseltti, maçı aldı gitti. Bu kadar basit.
Brezilya tribünleri görüntüler.
Hatay canım kardeşim nasılsın?
Hocam ve işte Ronaldo, oğlun hocam, oğlun.
Efendim? Var bir şey söyleyeyim mi sana? Hatay BSB tenis merhaba canım kardeşim.
Ronaldo Nazario.
Çok kilo almış ya. Çok kilo almış. Ben bunun PSV Eindhoven'dayken maçını yönetmiştim. Bu PSV Eindhoven'da oynadı biliyorsun değil mi?
Tabii.
Gol attıydı. Gol attıydı benim maçımda. Çok yetenekli.
Hocam Ronaldinho da PSV Eindhoven'da oynamıştı değil mi?
Yani ben Ronaldo'nun PSV Eindhoven'da oynarken maçını yönettiğimi hatırlıyorum. Şimdi o zaman incecik zarif bir çocukken şimdi maşallah danalar gibi olmuş. Besili olmuş yani. Besili.
Hocam şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu Ronaldo mu yoksa bu Ronaldo mu? Hangisi Ronaldo? Daha Ronaldo. Nazario mu? Cristiano mu?
Cristiano.
Ciddi misin hocam?
Yani şöyle söyleyeyim sana, dünya futbol tarihinin en büyük oyuncuları dediğim vakit işte Maradona diyorlar. Cruyff, Ronaldo, Messi. Öteki Ronaldo da diyorlar ama Tombik Ronaldo da diyorlar. Yani
Yani çok konuşuluyor. Çok hocam, bir de maç içinde çok enteresan şeyler de yaptı aslında. Böyle hani bir şeyler yapmaya çalışıyor Ronaldo. Israr ediyor, ısrarcı davranıyor. Hocam burada işte yıldız bu değil mi hocam? Dünyanın en büyük futbolcusu herhalde Diego Armando Maradona.
Bu adamdı, bu adamdı be. Oğlum be. Yani bak bir şey söyleyeyim mi?
Karşısında
Dünya futbol tarihinin en büyük golünü atan iki tane adam vardır. Milli seviyede. Hazır mısınız?
kim hocam?
Biri Maradona. Dünya Kupası'nda Almanya'ya attığı bir gol var. Slalom yaptı. 6 kişiyi geçti.
Alıyor götürüyor böyle.
Alıyor götürüyor, sonra ayak içiyle böyle vuruveriyor.
Bırakıyor.
Almanya ile oynadığı maç. Bu iki milli takımlar seviyesinde de Oktay vardır bizim Derelioğlu.
Belçika'ya attığı gol.
Belçika'ya 8 kişiyi geçti biliyor musun? 8 kişiyi geçti. Fırdöndü yaptı. Bak çok kişinin görseniz belki hatırlarsınız veya hatırlamazsınız ama gördüğünüz zaman ay böyle bir gol mü varmış dersiniz. Oktay Derelioğlu'nun attığı gol.
Aynen öyle. Hocam Güney Kore mağlubiyetten sonra ağladı. Ondan sonra fotoğraf çektirmek isteyen taraftarlar, taraftar diyorum ya, Gana kenar yönetimi, hani koyun can derdinde, kasap et derdinde. Sonra bak sana yakın olan adam böyle yapıyor. Diyor ki ne yapıyorsun diyor. Ne fotoğrafı diyor. Orada şey yapıyor. Ne derler? Onun bir adı vardı ya. Selfie yapıyor. <laughs> Ama sinir oldu ondan sonra. Bu da bizim Muhammed Kudüs. Çok büyük futbolcu hocam.
Evet, iyi oyuncu. Nerede oynuyor bu?
Muhammed Kudüs nerede oynuyordu ya bir dakika. Muhammed Kudüs.
Demin ben yanıldım. Maradona Almanya'ya atmadı. Doğru söylüyorsunuz. İngiltere'ye attı o golü.
Koç Muhammed çok, çok öne.
Doğru. Doğru, affedersin.
Ronaldo önce Ronaldo olayını verdik. Yani
Ajax, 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 Ajax.
Ajax'ın futbolcusu.
Ahlak bekçisi kardeşim bana ve M Onur X uyandırdı. Kenan da uyandırdı şimdi. Turgut 13-13 de uyandırdı. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bizim futbol bilgimizi siz tazeliyorsunuz veya bize öğretiyorsunuz.
Çok büyük futbol.
61 Trabzon ne haber canım kardeşim?
Çok güzel bir oyuncu. Çok büyük bir oyuncu. Bak söylüyorum hocam. Neymar'dan daha iyiyim diyor ama tabii daha da iyi değil. Onu söyleyeyim.
Evet.
Neymar falan daha iyi değil.
Bir şey dikkat ettiniz mi? Bu turnuvada çok fazla direkten dönen top oldu. Dikkatinizi çekti mi?
Çok.
Evet.
<laughs> Hocam ya artık dalga geçiyorlar. Diyorlar ki Photoshop yapıyorlar. Ayağının haline bak diyorlar.
Tabii canım, Photoshop be oğlum.
Ne? Ama yapılmaz. Çok acımasız davranıyorlar ya. Çok acımasız davranıyorlar.
Ya şaka be, acımasız bilen herkes gören insan anlıyor zaten bunun şey oldu.
Neymar için. Hocam bu adam kupasında oynamak istemez mi? Hocam bu arada Alioski dua ediyor Fenerbahçe için, kendisi için.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Umre'ye gitti. Benim dikkatimi çeken bir şey var Ahmet Hocam.
Efendim.
Şimdi Arsene Wenger Brezilya maçı Ronaldo, Simeone, ondan sonra ne bileyim Roberto Carlos, hepsi birden maçı seyrediyorlar. Hepsi orada. Ronaldo, Carlos, Kaka, Cafu veya Arsene Wenger, Simeone. Ya hocam bir ara yönetmen Brezilya maçında, Brezilya o kadar kötü oynadı ki İsviçre'ye karşı bazı dönemlerde, bazı durumlarda Brezilyalı diyorum, yönetmen, Dünya Kupası'nı çeken yönetmen bir ara buradan subliminal mesaj verdi. Dedi ki işte gerçek Brezilyalılar bunlar dedi. Katılıyor musun hocam?
Gerçek Brezilyalılar bunlar demeyelim ama bunlar Brezilyalı'nın efsaneleri.
Dedi.
Belki de 20 sene sonra bugün sahada olanlar efsane olacak.
Peki bizim efsanelerimiz nerede hocam? Bak Dünya Kupası'nda o kadar görüyoruz Türklerde önemli isimleri. Bizden kimseyi göremiyorum.
Oo, Hatay, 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 B, S, T, B tenis. Teşekkür ederim canım. Birlikte seyahat edip Hatay'a gidiyoruz.
Bizden kimseyi göremiyorum Ahmet hocam.
Bizim efsanemiz yok ki kardeşim.
Yok. Yok. Yok.
Bizim kim efsane? Kim?
Yani bizim teknik adamlarımızdan, teknik direktörlerimizden Fatih Hoca'yı ayrı koyuyorum. Çünkü annesinin acısını yaşıyor. Eşiyle de ilgili bir sıkıntı var. Hanımefendinin rahat.
Soru şu. Bir Türk eski hoca veya aktif tribüne gelecek. Onu seyreden Alman, İngiliz, Brezilyalı, Amerikalı seyirci tanıdığı an efsane odur. Şimdi mesela biz buraya bakıyoruz. Aa, Ronaldo'ya bak ne kadar kilo almış diyoruz. Roberto Carlos orada diyoruz. Bunu Avustralya'da tanıyorlar. Örneğin Hasan Şaş orada otursa tanınır mı? Türkiye dışında bir yerden. Emin değilim.
Doğru söylüyorsun. Hocam,
Efendim.
Dünya Kupası arasının ardından Süper Lig'de VAR hakemleri artık yabancı olacak. Ajan son dakika girdi.
Büyük hata, büyük hata.
Niçin?
Çok büyük hata.
Neden hocam?
2-3 nedenden dolayı. Bir. Bir defa lisan problemi var. Benim hakemim Türkçeyi zor konuşuyor. Bırak İngilizceyi, Türkçeyi zor konuşuyor. Bu bir problem. İki. Gelen VAR hakeminin kalitesi ne kadar olacak? Gelen VAR hakeminin hangi ülke ve kalitesi ne olacak?
Doğru.
3.
Ama önceden belki.
3. Bu VAR hakemleri her hafta gelecekler hangi maçlara? Yani Türkiye'deki bütün maçlara VAR hakem mi gelecek? Örneğin Fener Galatasaray, Beşiktaş Galatasaray okey de Trabzon Sivas maçına da mı VAR hakemi yabancı gelecek? Bunların hepsi çok ciddi soru işaretleri.
Doğru. Peki hocam hızlı hızlı geçiyorum. Son dakika Ahmet Nur Çebi. Biz bu sezon başında kuralın değişmesini istedik. Olmaz dediler. Biz de ona göre transfer yaptık. Gelecek sezon yabancı oyuncu sayısının artmasını ve 7+4 olmasını istiyoruz. Bu talebimizi TFF'ye resmi olarak ileteceğiz. TRT Spor'a yaptığı açıklamayı Beşiktaş taraftarı vizyonsuzlukla suçluyor. Ne alaka diyorlar. Şenol Hoca yaptı bunu diyorlar. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Vallahi bir defa bu ifade özgürdür. Bir kulüp 7+4 de isteyebilir. Bir kulüp 11+0 da isteyebilir. Bana göre sanki içinde bulunduğumuz 8+3 kuralı uygunmuş gibi. 7+4 zorlar, sınırsızlık da zorlar. Sınırsızlık da insanı rahata kavuşturur. Yani şöyle söyleyeyim.
Peki.
Liselerde benim zamanımda 10 üzerinden 5 alırsan geçiyordun. 4 alırsan kalıyordun. Peki diyelim ki o zaman Milli Eğitim'de hayır 10 üzerinden 7 alacaksın geçmek için zorlardı beni. Veya 10 üzerinden 3 yeter dese o zaman da beni tembelliğe iterdi. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Hocam ben bu konuda bir yorum yapabilir miyim? Ben serbest olmasından yanayım. Fatih Hoca çok güzel bir şey getirmişti. Demişti ki ya kardeşim ilk 11'inizin tamamını ben yabancı yapın demiyorum. İsterseniz yapın. Sınırsız yabancı da bile 14 yabancı. İsterseniz 11 tane Türk oynatın diyordu. Yani biz mesela bir şeyin sınırını çözemiyoruz. 7+4 ne olacak yani 7 artı nasıl bir başarı gelecek? Ne olur 7+4? Neye göre 7+4?
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Neye göre 7 artı?
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Çelişkilerle dolu hesaplar çıkıyor ortaya. Canım benim Hatay, BSB Tenis teşekkür ederim. Şimdi bak Galatasaray'ın UEFA şampiyonu olduğu, bilahare Türkiye'nin de dünya üçüncüsü olduğu sezon kulüplerde 4 bilemedin 5 yabancı oynardı. UEFA şampiyonu olan Galatasaray final maçındaki yabancı sayısı 5 falandı. Taffarel vardı, Capone vardı, Popescu vardı, Hacı vardı. O kadar. Başka hatırlıyor musun?
Yok.
Bakın UEFA şampiyonu Galatasaray'ın Arsenal'i deviren, Leeds United'ı, Mallorca'yı, Borussia Dortmund'u deviren Galatasaray'ın kadrosu Taffarel, sağ bek Capone, Popescu.
Capone hocam. Capone yoktu hocam. Capone yoktu.
Sanki sağ bekte Capone vardı ya.
Ya, Ümit Davala vardı sanki hocam. Ben Ümit Davala.
Hayır, Capone vardı. Filipescu yoktu. Filipescu yoktu. Bence Filipescu yoktu. Tekrar söylüyorum. Benim bildiklerimi söylüyorum. Capone, Taffarel, Hacı, Popescu. O kadar.
Hocam Filipe ya. Capone yoktu. Capone sonradan geldi.
Ya hadi yok desin. 4 bilemedim 5. Yani takımın yarısı Türktü. Türkoğlu Türktü. Ve o takımda demek ki bu işte Türk ve yabancı değil ama Ve o dönem Dünya Kupası'nda biz üçüncü olduk. Çok büyük şey yaptık.
Doğru.
Jardel yoktu çocuklar. UEFA Kupası'nda Jardel var mıydı? Hayır, yoktu.
Ay Süper Kupa'da vardı.
Ha, Jardel yoktu şeyde, UEFA Kupası'nda yoktu Jardel.
UEFA yoktu. Hocam gelelim, bunu az önce veremedim. Brezilya 6 puanda, İsviçre 3 puanda, Kamerun 1 puanda, Sırbistan 1 puanda. Son maç Brezilya, Kamerun, Sırbistan, İsviçre. Değil mi?
Ben sana söyleyeyim. Brezilya'da bu maça yedek ağırlıklı çıkar ama onların yedek ağırlıklı takımı da şampiyonluğa oynar. Bana göre İsviçre, Sırbistan arasında kaç puan fark var?
2 puan.
Yani Sırbistan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu gruptan Brezilya ile Sırbistan çıkacak.
Brezilya ile Sırbistan.
Sırbistan'ın İsviçre'yi yenebileceğini öngörüyorum.
Sırbistan ilk maçını Brezilya ile oynadı.
Kaybetti.
Kaybetti. Brezilya İsviçre ile oynadı. İsviçre kaybetti. Şimdi Kamerun'la oynayacak Brezilya. Brezilya muhtemelen Kamerun'u yenecek hocam. Ben sana söyleyeyim.
Hayır şu var. Ben de olsam Brezilya'nın de yedek ağırlıklı çıkarım ama tuhaf olan şu. Yahu Brezilya'nın yedek ağırlıklı kadrosundaki en kötü oyuncu 10 milyon euro değerinde.
Tabii. Rodrigo'lar falan var hocam.
Evet.
Gabriel Jesus'lar var. Hocam bu arada Brezilya'nın teknik direktörü de enteresan. Yani sahada en önemli, kenarda en önemli futbolcuları oynatıyor. Bugün ben şeyi hiç beğenmedim hocam. Richarlison'u beğenmedim hiç.
İstediği topları alamadı.
Alsaydı.
Ama iyi oyuncu o. Bak söylüyor arkadaşlar.
Peki.
Capone sağ bek diyor. Kadim diyor ki Capone sağ bek.
Şimdi hocam.
Efendim.
Capone benim arkadaşımdı bu arada. Çok görüşüyorduk onunla. Şimdi çok teşekkür ederim izleyicilerimize. Beyaz Futbol ve Derin Futbol YouTube kanalımıza abone olunuz lütfen. Buradan sizden rica ediyorum. Kimler çıkar gruplarından ne olur, ne olur aşağıya yazarsanız sevinirim. Yorumlarınızı tek tek okuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Tüm YouTube izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.